Meyve toplarımızın görüntüsü bu şekilde. Enfes oldu. Hadi hep birlikte yiyelim. Hmm.
Anne. Anne. Anne.
Hmm.
Ne? Ne? Ne?
Herkese merhaba. Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tatlı krizlerinizde çözüm olabilecek meyve topları yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bebe bisküvisi, iyice olgunlaşmış muz, elma, tarçın, beyaz çikolata, fıstık ve fındık. Tamamen evde olan malzemelerle bugün sizlere tatlı krizlerinize son verebilecek olan bu e, meyve toplarını yapabilmek için öncelikle elmalarımızı rendeleyeceğiz. Daha sonra muzu ezip bebe bisküvilerini de e, ufalayıp hepsini harmanlayacağız. Daha sonra başka yerde beyaz çikolata, e, beyaz çikolatalarımızı benmari usulü eritip üzerine servis aşamasında kullanacağız. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz.
Anne.
Elmaları kabuklarını soydum. E, rendeledim. İçerisine ol, tam olgunlaşmış muzu ilave ediyorum. Meyve sayısını kişi adedine göre artırabilir ya da azaltabilirsiniz. Şu an bir iki kişilik olarak hazırlıyorum. İçerisine isterseniz kakao da kullanabilirsiniz ama ben kullanmayı tercih etmedim. Eğer kakao kullanırsanız çikolata olarak da beyaz çikolata yerine siyah e, kakaolu çikolatayı kullanmanızda fayda var. Daha güzel olur. Daha sonra bebe bisküvilerini ekliyorum ufalayarak. Bebe bisküvisi yerine petibör bisküvisi de kullanabilirsiniz. iki yaşını geçen oğlumun artık kullanmadığı bebe bisküvilerini kullanmayı tercih ettim. Onları da bu şekilde ufalıyorum. Daha sonra içerisine fındık, fıstık ve e, tarçını da ilave ettikten sonra bir güzel yoğuracağım. Yoğurduktan sonra şekil verip üzerine de e, benmari usulü erittiğim olan beyaz çikolataları da üstüne e, döküp servis aşamasına geçeceğiz. Bebe bisküvilerini de ufaladık. Şimdi iki çay, iki tatlı kaşığı fıstığı, iki tatlı kaşığı fındığı, bir çay kaşığı da toz tarçını ilave edip bir güzel yoğuruyorum.
İyicene yoğurduk. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Ben küçük küçük yapmayı düşünüyorum. Çünkü oğlumla birlikte yemeği düşündüğüm için biraz küçük, biraz büyük olarak iki şekil yapacağım. Büyük olanlar bana, küçük olanlar oğlum için. Bu şekilde top top şekil yaptıktan sonra buzdolabında bir iki saat kadar dinlendirip daha sonra üzerine çikolata sosunu dökebiliriz. Evet, meyve toplarımız hazır. Şimdi buzdolabında bir saat ya da iki saat kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Ardından servis aşamasında görüşürüz. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere meyve topları yaptık. Meyve toplarını beyaz çikolata ve çilekli dondurma sosu ile süsledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.
Anne. Anne.